Merhaba arkadaşlar. Bugün birkaç tane C programlama ile ilgili soru çözeceğiz. İlk sorumuz klavyeden girilen bir cümlede yer alan en fazla karaktere sahip kelimenin karakter sayısını ekranda gösteren program. Öncelikle bir char cümle oluşturalım. Ben 200 karakter veriyorum. Yani cümlenin en fazla uzunluğu 200 olabilecek. Bunu siz arttırabilirsiniz. Integer i, o en büyük kelimenin başlangıç indisini tutacağımız başlangıç değeri. Daha sonra en büyük kelimenin uzunluğunu tutacağımız değişken. Bir de say değişkeni koyuyoruz. Bu da kelimeleri saydırırken kullanacağımız değişken. Daha sonra printf cümleyi giriniz diyelim. Şöyle fcast'le de alalım. Fcast'i bilmeyen varsa string işlemlerini inceleyebilir. String cümleleri alırken bunu kullanıyoruz. Çünkü printf %s kullandığımız zaman boşluk karakterini gördüğünde kelimeyi almayı, yani şöyle diyeyim, printf, scanf'te %s ile sadece tek bir kelime alabiliyorsunuz. Cümle alamıyorsunuz. Ondan dolayı fcast fonksiyonunu kullanıyorum. Bakalım sıkıntı var mı? Ali Veli diyelim. Sıkıntı yok. Daha sonra for i eşittir sıfırdan i küçüktür. Şimdi bu arada string.h'ı include etmeniz gerekiyor arkadaşlar. String dizisinin uzunluğunu strlen fonksiyonuyla öğrenebiliyoruz. Bu şekilde dizimizin boyutu kadar çalışacak. Şunu kapatıyorum. Strlen cümle diyorum. Yani cümlenin uzunluğu kadar çalışacak. Sonra i artı artı. Daha sonra if say büyükse en büyükten. Hani dedim ya, her bir kelimeyi sayacağız tek tek uzunluğunu. Say en büyükten büyükse bas eşittir i eksi say. Neden i eksi say? Sayma işlemini bitirdiğimizde kelimenin sonunda olacak. Biz kelimenin başındaki indisi almak istiyoruz. Diyelim ki i değerimiz 9. indiste, uzunluğu da 4 olan bir kelime. 9 eksi 4'ten 5. indisteki kelimeye dönecek. Daha sonra en büyüğü de say yapmamız gerekiyor. Yani artık en büyük değerimiz değişiyor çünkü. Eşittir koyamadım.
Daha sonra burada if diyorum. Cümle i eşit eşit boşluksa, yani boşluk gördüğünde artık o kelimenin, yani saydığımız kelimenin bittiğini anlayabiliriz, değil mi? O zaman say eşittir 0 diyeceğiz. Daha sonra continue diyeceğiz. Continue döngünün başına göndertiyor. Yani for'un başına tekrardan, yani diyor ki artık bundan sonrasını yapmana gerek yok. Döngünün başına dönebilirsin diyor tekrardan. Sonra burada da sayımızı arttıralım. Şimdi şöyle kısaca bir anlatayım. Burada sayımız artıyor hiçbir if'e girmezse. Eğer ki boşluksa sayımızı sıfırlayıp continue deyip gönderiyoruz. Tabi burada sayımız en büyük uzunluktan büyükse başlangıç noktamızı değiştiriyoruz. En büyüğümüzü de sayıya eşitliyoruz. Bu şekilde en büyük kelimeyi bulmuş oluyoruz. Şöyle for diyelim. I eşittir sıfırdan i küçüktür en büyüğe kadar i artı artı deyip en büyük kelimeyi yazdıralım ekrana. Printf %c ile yazdıracağız. Çünkü karakter karakter basmamız gerekecek. Baş artı i, yani başlangıç noktasının, yani basta başlangıç noktasının indis değerini tutuyorduk. Bas artı i diyerekten de kelimeyi tek tek yazdıracağız ekrana şimdi. Şimdi Ali Veli diyelim. Gördüğünüz gibi Veli'yi yazdırdı. Mesela Ahmet Ayşe diyelim. Ahmet'i yazdırması gerekiyor. Ne haber, nasılsın diyelim. Nasılsını yazdırdı. Gördüğünüz gibi en büyük kelimeyi yazdırıyor şu anda. Birinci sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Bunu yorum satırına alıyorum. İkinci sorumuza bakalım. Klavyeden girilen 10 adet sayının en büyüğünü ve en küçüğünü ekranda gösteren programı while döngüsü ile yazınız. Şimdi integer i yine, sonra en büyük eşittir 0 diyeceğiz. En küçük eşittir 0 diyeceğiz. Sonra bir de sayı diyeceğiz. Tabii ben şöyle yaptım. En büyüğe ve en küçüğe 0 dedim ama hani mesela en küçük değer sıfırdan daha büyük bir sayı olabilir. En büyük değer sıfırdan daha büyük bir değer olabilir. Ondan dolayı değiştirmiştim. Daha sonra printf diyelim. Aynen printf diyelim. Birinci sayıyı giriniz. Sonra scanf'le alalım.
Sonra en büyük sayı diyelim. En küçüğe de sayı diyelim. Şu anda ikisini de ilk girilen sayıya eşitledik. Çünkü elimizde bir tane veri var. Yani ikisine de en büyük ve en küçük diyebiliriz. Daha sonra while diyelim. Şurada i'mizi sıfıra eşitleyelim. İ küçükse 9'dan diyelim. Normalde 10'dan dememiz gerekiyor ama biz birinci sayıyı aldığımız için 9'dan diyoruz. Sonra şu yukarıdaki kodun aynısını aşağıda da çalıştıracağız. %d'inci sayıyı girin diyelim. Şuraya da i artı 2 yazacağız. Daha sonra if sayı büyükse en büyükten en büyük eşittir sayı. If sayı küçükse en küçükten en küçük eşittir sayı. While döngümüz bittikten sonra printf ile en büyük sayı eşittir %d. Sonra ters slash n en küçük sayı %d diyelim. Sonra en büyük en küçük diyelim. Kodumuzu çalıştıralım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir dakika. Şurada biz i'yi arttırmadığımız için sonsuz döngüye giriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dediğimizde en büyük sayı 10, en küçük sayı 1 dedi. Sıralamayı değiştirebilirsiniz. Sonuç değişmeyecektir. İkinci sorumuzun da çözümü bu şekilde. Üçüncü sorumuza gelelim. Rastgele bir zar 1000 kez atılıyor. Zar üzerindeki sayıların gelme yüzdesini hesaplayan programı yazdırınız. Şimdi bir tane integer zar diyelim. Sonra i değerimizi verelim. Sonra kaç tane geldiğini yazdıracağımız değişkenlerimizi yazalım. Yani 2'den kaç tane geldi, 3'ten kaç tane geldi, 4'ten kaç tane geldi, 5'ten kaç tane geldi ve 6'dan kaç tane geldi.
Daha sonra for diyelim. I eşittir 0'dan i küçüktür 1000'e kadar i artı artı. Sonra zar eşittir. Random sayı aldığımız fonksiyonumuz rand. Rand'a %6 diyoruz. Yani 6 ile modunu al. Çünkü rand random bir sayı veriyor. Biz bunu 0 ile 6 arasında kısıtlıyoruz şu anda. Artı 1 dersek de 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan bir tanesi gelecek zar değeri olaraktan. Daha sonra burada if zar eşit eşit 1 ise 1 artı artı diyeceğiz. If zar eşit eşit 2 ise 2 artı artı. Tüm değerleri için bu şekilde yazdıracağız. Evet, burada hangisinden ne kadar geldiğini yazdırdık. Daha sonra printf ile ekrana yazdırma kısmı kaldı. Şöyle direkt ben kendi notumdan kopyala yapıştır yapacağım. Burada ne yaptık? 1 %d kez geldi. Yüzde de yüzde işaretini yazdırmayı denedim ama olmadı. Ondan dolayı yüzde yazdım direkt. Burada 1'i verdik. Sonra 100 çarpı 1 bölü 1000 diyerekten de yüzdesini bulduk. Şöyle çalıştıralım. İşte 1 156 kez geldi %15, 2 162 kez geldi %16 diyerekten bu şekilde kaç kere geldiğini ve yüzde kaç olduğunu ekrana yazdırıyor. Diğer soruya geçelim. 100 ila 500 arasında üretilen 100 adet sayıdan ilk üretilen sayıyı bir daha kaçıncı seferki üretimde üretmiştir? Yine integer i'mizi, sayımızı ve ilk sayımızı tanımlayalım. Daha sonra ilk sayı eşittir random diyelim.
Şu şekilde. Evet, yanlış hatırlamıyorsam 100 ile 500 arası demişti. Bizim bunu hatta şöyle 400 dememiz gerekiyor. 0 ile 400 arasındaki sayılara şurada buluyor. Biz ona 100 eklediğimizde 100 ile 500 arasındaki sayıları bulmuş oluyor bize. Sonra for, hatta bir ekrana yazdıralım önce printf ile ilk sayımızı. İlk sayı eşittir yüzde de i eşittir sıfırdan da birden diyebiliriz. İ küçüktür 100'e kadar i artı artı. Daha sonra sayı eşittir rand 400 artı 100. Sonra if ilk sayı eşit eşit sayıysa printf yüzde d inci yüzde d inci seferde ilk kez tekrar üretildi. Ne üretildi? İlk sayı. Şöyle i diyelim. Şuraya ters slash n koyalım. Yani ilk sayının bir daha üretildiği zamandan sonra döngümüzün devam etmesine gerek kalmadığı için 1'e aklıyorum. Bir dakika. Üretilmedi mi? Şuraya printf sayılar diyeyim. Yani %d ters slash n'le direkt sayıları yazdıralım. İlk sayımız 141 ve bir daha 141 geçmediği için sanırım kodumuz çalışmadı. Yani bunu nasıl anlarız? Şurayı 1000 yapalım mesela. İlk sayımıza da ters slash n koyalım. Aynen. İlk sayı 167. seferde ilk kez tekrar üretildi yazıyor. Yani 100 kere olmasından dolayı kaynaklandı. Sorumuzun da çözümü bu şekilde bitmiş oldu.
Diğer soruya bakalım. Rastgele üretilen 4 basamaklı 100 sayıdan basamaklarında en fazla asal sayı olan ya da olanları ekranda gösteren programı yazınız. Bu soru biraz uzun. Yine integer sayı diyelim. I diyelim. J eşittir 0 olacak. Sonra asal sayıları tutan bir dizimiz olacak. 100 tane sayı dediği için maksimum 100 olabilir boyutu. Bir de en büyük değişkenimiz var. Şöyle printf sayılar deyip random sayılarımızı ekrana bastıralım. Daha sonra for i eşittir 0'dan 100'e kadar i'yi arttırsın. Sonra sayı rand fonksiyonuyla 4 basamaklı olmasını istediğimiz için 1000 ile 9000 arasında bir sayı olması gerekiyor. Sonra burada integer asal sayı diye bir değişken oluşturalım. Sonra yine bir integer x değişkenine sayımızı, o random gelen sayımızı atayalım. Sonra while döngüsünde x sıfıra eşit olmadığı sürece devam etsin diye bir komut verelim. Sonra integer mod diyelim. X'in ona göre modunu alalım. Neden böyle bir işlem yapıyoruz? Şimdi mesela şöyle bir sayımız var. Ona göre modunu aldığımızda 3 değeri gelecek. Sonra biz bunu 10'a böleceğiz. 142 sayısı gelecek. Sonra bunun da ona göre modunu aldığımızda 2 değeri gelecek. 10'a böldüğümüzde 14 değeri kalacak. Ona göre modunu aldığımızda 4 değerini verecek bize. Sonra 10'a böldüğümüzde 1 olacak. Sonra tekrar 10'a verdiğimizde 0 olup döngüden çıkacak. Yani bütün karakterlerine bu şekilde erişmiş olacağız. Sonra diyorum ki if mod eşit eşit 2 ise ya da mod eşit eşit 3 ise, yani 1'den 9'a kadar olan belli sayıda zaten asal sayımız var. Onları yazıyorum. İşte 7 ise ne yapacak? Asal sayı arttıracak. Yani o kelimedeki asal sayı sayısını arttırıyor. Daha sonra x diyorum. Bölü eşit 10. Yani 10'a bölüyorum x'i.
Bu döngüden çıktıktan sonra da printf ile yüzde de yani ürettiğimiz random sayıyı ve kaç tane asal sayı olduğunu da asal sayısı diyerekten ekrana bastırıyoruz. Sayı asal sayı diyorum. Daha sonra if asal say değilse eşit 0. Önce bir şöyle yapacağız. Asal say büyükse en büyükten, en büyük eşittir asal say. Yani en uzun asal sayımızı en uzun en fazla karakterde asal sayı olan sayıları yazdıracağımız için bu işlemi yapıyoruz. Sonra asal j, yukarıda j değişkenimizi oluşturmuştuk. Sıfıra eşitlemiştik. Onun sebebi de buydu. Asal j eşittir sayı diyoruz. Sonra j'mizi de arttırıyoruz burada. Şimdi şöyle bir çalıştıralım. Tabi şurada ters slash n kullanmamız gerekiyordu. Gördüğünüz gibi asal sayı sayısını veriyor. 0 olan var. 1, 2, 3, 4. Kendisi yanında yazdırıyor kaç tane asal sayısı varsa. Şimdi bu forumuzdan çıkıyoruz artık. Yeni bir for döngüsü içinde. I eşittir 0'dan diyoruz. I küçüktür j'ye kadar. Çünkü j tane asal sayı olduğu için sadece asal sayıları ekrana bastıracağız. Bu şekilde yapıyoruz. Sonra integer x diyorum. Eşittir asal i değişkeni. Yani asal i'yi atıyoruz ona. Sonra bir tane de asal say oluşturup yine bu sefer en uzun asalları alacağız sadece. Yine aynı kod. Sadece bu sefer en uzun olan asalları alacağız. X değilse eşit 0 deyip yukarıdaki kodun aynısını yazıyorum. Şuradan hatta direkt kopyalayayım. Bir dakika. Sonra if asal say eşit eşit en büyükse Ne yapıyoruz? Ekrana basıyoruz. Printf %d ters slash n asal i, yani en büyük asalları bu şekilde ekrana bastırmış oluyoruz. Bakın 5, 3, 2, 2, 4 tane asal var. 2, 2, 5, 3, 3, 3, 2, 3. 4 tane asal olan 3 sayıyı ekrana bastırdı. Bunu da yorum satırı yapıyorum. Diğer soruya geçiyorum. Rastgele üretilen 3 basamaklı 50 sayı. Bu üretilen sayıları rakamları toplamına göre büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Integer ij sayı sayılar diyorum. Toplamları diyorum. Boyutu 50 tane olmasının sebebi 50 tane sayı olmasından dolayı. Sonra for i eşittir 0'dan i küçüktür 50'ye kadar i artı artı diyorum. Daha sonra sayı eşittir random kaçla kaç arasındaydı? 3 basamaklı olacak. 3 basamaklı olması için 900 artı 100 dememiz gerekiyor. Sonra integer toplam 0 diyelim. Yukarıda yaptığımızın aynısını yapacağım yine. Tabi burada toplam artı 0, bir de sayılar i eşittir sayı diyorum. Sonra while sayı değilse eşit 0. Sayıyı bir daha kullanmayacağım için sayıyı parçalayabiliyorum. Yani şu anda sayıyı bozacağım. Toplam artı eşit sayı mod 10. Sonra sayı bölü eşit 10 diyorum. Burada sayının her bir basamağını toplayacak bize. Daha sonra toplamları i diyorum. Eşittir toplam. Bize burada <clears throat> sayıları ve toplamlarını verecek. Sonra i eşittir 0'dan i küçüktür 50'ye kadar i artı artı diyorum. Sonra j eşittir 0'dan j küçüktür 49'a kadar j artı artı diyorum. J'yi 49'a kadar tamamlıyor olmam, şimdi if sorgusunda j artı 1 ile sorgulama yapacağımdan, yani J 49 olduğunda 50. indisi de sorgulayacak ama 50. indis olmayacağı için. Sonra toplamları J küçükse toplamları J artı 1'den dizide değişiklik yapacağız. Değişiklik yapmak için bir tane temp değişkeni oluşturuyorum. Buna toplamları J'yi aktarıyorum. Sonra toplamları J'ye, toplamları J artı 1'e aktarıyorum. Sonra toplamları J artı 1'e de temp'e atılmış olduğumuz J değerini aktarıyorum. Daha sonra temp'e iki değişkenimiz var. Sayılar J'yi atıyorum. Sonra sayılar J'ye, sayılar pardon J artı 1'e aktarıyorum. Sonra sayılar J artı 1'e de temp'e aktarmış olduğumuz sayılar J değerini aktarıyorum. Ve son olarak da for i eşittir 0'dan 50'ye kadar deyip değerlerimizi yazdırıyoruz. Sayı yüzde d toplamı yüzde d ters slash n sonra sayılar i toplamları i diyerekten bakalım sıralanmış mı? Aynen, toplamı 23'ten 2'ye doğru gördüğünüz gibi küçülüyor. Ama burada iki basamaklı sayılarımız da var. Hatta tek basamaklı. Neden böyle olmuş? Aynen, V demişiz. Şurası yüzde olacak. Aynen. Gördüğünüz gibi toplamını büyükten küçüğe doğru toplamlarına göre sıralamış sayılarımızı. Sorular bu kadar arkadaşlar. İyi günler dilerim.